Perşembe Ordu bak. Ana buradan girebilir miyiz? Dur neyse. Burası Ordu'nun şeyine geçiyor. Yani sahil kısmından Perşembe tarafından giriyorsun. Direkt Körfez'den ağrı geliyor. Ama buradan düz gidersen de Giresun'a giden tünel kapalı. Şurası Boztepe galiba değil mi? Şurası. Ha, burası galiba Boztepe. Bak teleferik falan var. Ya oğlum burayı da yapmışlar bak. Harbiden iki tünelin arasında böyle kesik bir bağlantı var. Yalnız bir şey diyeyim mi? Rahat bir beş altı senedir açılmadı bu tünel. Bu kadar mı zor bir tüneli yapmak? Ne oluyor ben anlamadım yani. Millet şu ordunun içinden tırlar mırlar gire gire yolları perişan ediyorlar kardeşim ya. Bir şehrin içinden tır geçmesi kadar, kamyon geçmesi, otobüs geçmesi kadar kötü bir şey yok. O kadar çok düzeni bozuyor ki. Sana bir şey diyeyim mi? Birebir aynısını yapmışlar bu arada. Harbi birebir aynısını yapmışlar bu arada. Ordu şehirler arası otobüs terminali.